Dar ve sıkışık bir savunma, bloklar arası kilitler, rakibi durdurmaya yönelik bir oyun. Kısacası Haramball.
Beşiktaş'ta Harambol'la beş sezon. Haramball birinci sezonda kullanacağımız taktik ekranınızda.
Esto es fútbol, amigo. Papá.
Gerçekçi fikstür yaması kurdum, o yüzden on Kasım'dan başlıyoruz. Şimdi ilk sezonun sonuna doğru geçiyoruz. İlk sezonun sonuna geldik ve istatistikler ekranlarınızda. UEFA Avrupa Ligi'nde lig etabında otuz beşinci olup elenmişiz. Süper Ligi ise beşinci sırada tamamlamışız. Ama Türkiye Kupası'nda Kocaeli'yi penaltılarla da olsa yenip Türkiye Kupası'nı ilk sezonda müzemize götürmüşüz.
İşte bu be!
İkinci sezonda ilk on birimiz ekrandaki gibi olacak. Topa sahipken dört dört bir bir, top rakipteyken de dört iki dört şeklinde yer alacağız. Harambol'u bir seviye öteye taşıyacağız. İkinci sezonda Celtic'e Konferans Ligi'nde beş iki elendik. Türkiye Kupası'nda ise Kocaeli Spor geçen sezonun intikamını aldı ve bizi yarı finalde eledi. Süper Lig'de ise geçen sezonun üstüne çıktık ve sezonu dördüncü sırada tamamladık. Sezon sonu istatistiklerimiz ekranınızda. Tammy Abraham otuz yedi golle bizi taşıyan isim oldu ama yeterli olmadı.
What's going on, man?
Taktiğimiz aynı ama ilk on birimiz bayağı farklı. Bakalım bu bize başarıyı getirecek mi? Üçüncü sezon nasıl geçecek? Sezona çok kötü başladık. UEFA Avrupa Ligi elemelerinde Bodo Glimt'e üç bir mağlup olup Konferans Ligi'nin yolunu tuttuk. Konferans Ligi lig etabını ise altı maçın sonunda altıncı sırada tamamladık ve direkt bir üst tura çıkma şansı yakaladık. Son on altıda Sparta Prag'a geçtik toplamda dört iki ile ama ancak çeyrek finalde Yunan ekibi A Y K'ya toplamda üç iki yenilerek kupaya veda ettik. Bu sene maalesef mucize yaşanmış Türkiye Kupası'nda çok kolay olan Türkiye Kupası grubunda üçüncü olup üst tura kalma şansını yakalayamamışız. Süper Lig'de ise topladığımız altmış bir puanla beşinci olup yerimizde saymışız ve bu ne demek biliyorsunuz, taktikte değişikliğe gitmek demek. dördüncü sezonda ekranda görmüş olduğunuz taktikte sahada yer alacağız. Top bizdeyken dört üç üç, top rakipteyken dört üç iki bir şeklinde yer alacağız. Geçirdiğimiz en kötü sezona rağmen Beşiktaş yönetimi bana bir sözleşme önerdi ve transfer bütçemiz altmış bir milyon euro, maaş bütçemiz ise seksen iki milyon euro. Tabii ki bu sözleşmeyi havada kapacağım. Çeyrek finalde elendiğimiz Konferans Ligi'nde Samsunspor finalde Atalanta'yı yenip Konferans Ligi şampiyon olup ülkemizi gururlandırmış. Dördüncü sezonda en büyük başarımızı gösterdik ve Konferans Ligi'nde yarı finale çıktık. Ancak Newcastle'a elenmekten kurtulamadık. Türkiye Kupası'nda ise daha kötü gitmeye devam ediyoruz ama bu sefer şanssızız. Çünkü Başakşehir ile Galatasaray aynı gruba düşmüşüz ve dördüncü olarak veda etmişiz. Vanspor bile bizi geçmiş. Süper Lig'de ise dördüncü olmuşuz ve en yüksek sıralamamızı tekrarlamışız. Oyuncularımızın istatistikleri de ekranlarınızda. Beşinci ve son sezonumuzda Türkiye Kupası'nda yine gruptan çıkamamışız. Süper Lig'de ise tıpkı geçen sezon gibi dördüncü sırada tamamlamışız. Oyuncularımızın istatistikleri de ekranlarınızda. Maalesef UEFA Avrupa Ligi'ne finalde Napoli'ye iki sıfır kaybettik. Ama ve lakin bunu başaran biz olmadık çünkü Şubat ayında görevimize son vermişler.